Denizli'de yaşanan bir orman yangınında ağır yaralanan ve kırk üç gündür tedavisi Eskişehir'deki Şehir Hastanesi Yanık Tedavi Ünitesi'nde gerçekleştirilen orman muhafaza memuru yeniden sağlığına kavuşmanın mutluluğunu yaşıyor.
üç Ağustos'ta Denizli'de meydana gelen orman yangını söndürme çalışmaları esnasında alevlerin arasında kalarak ağır yaralanan altmış yaşındaki orman muhafaza memuru Yaşar Kozakbaş, tedavi için Eskişehir Şehir Hastanesi Yanık Merkezi'ne getirilmişti. Yanık merkezindeki ilk otuz gününü yoğun bakımda geçiren Kozakbaş bu süreçte altı tane büyük ameliyat geçirdi. Hayati tehlike taşıyarak ağır yaralı halde getirildiği Eskişehir Şehir Hastanesi'nden doğru ve yerinde müdahalelerle kırk üç günlük tedavi sürecinin ardından taburcu olan Kozakbaş, kendisiyle ilgilenen tüm sağlık personellerine teşekkür etti.
kırk gün geçti bitti.
Vallahi kırk, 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 kırk üç günde vallahi çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Bugün yolluyoruz seni hayırlısıyla. kırk üç günde. Biz de sağ olun. Hadi geçmiş olsun.
Çok iyiyim. İnşallah sonrası da iyi olacak. Bir e, fizik tedavimiz olacak herhalde. Hocamın dediğine göre. Ondan sonra inşallah daha iyi olacak. Hocam işte, hocamın sayesinde iyiyiz. Ve bu yanık ünitesi personeline, onların sayesinde bayağı güzel geliştik. kırk, kırk üç günde iyi oldu yani.
Yaşar Kozakbaş'la yanık merkezine geldiği ilk günden itibaren ilgilenen Eskişehir Şehir Hastanesi Yanık Tedavi Merkezi sorumlusu Operatör Doktor Bülent Çağlar Bilgin, hastayı sağlıklı görmenin mutluluğunu paylaştı.
üç Ağustos'tan beri Yaşar Bey kırk üçüncü günü. otuz günden fazla yoğun bakımda altı tane büyük ameliyat geçirdi. Her gün iki kez pansumanları. E, fizik tedavi süreci oldu biraz. E, bu şekilde e, genel durumu kötü iken e, şimdi tamamen yürüyor halde e, evine e, taburcu edeceğiz. Biz de çok mutluyuz hastamızı bu şekilde sağlıklı görmekten.